Dün gündemimize taşımıştık biliyorsunuz, Arnavutköy'de bazı hayvancılık yapan köylülere, çiftçilere tebligat gitmişti. Boşaltın, çıkın şehir dışına diye ahır sahiplerine. Arnavutköy Kaymakamı'ndan bir ahır açıklaması geldi.
Bizler bu köylerde doğduğumuzdan beri hayvancılık yapıyoruz. Kurulun almış olduğu karar balkonlarda hayvan besliyor, besleniyor diye başlamış. yirmi kilometre, otuz kilometre şehir merkezinden uzaktaki bir köye ahırından hayvanları kaldıran nasıl geldi bu olay? Hıfzıssıhha Kurulu'na bu soruyu soruyoruz. Bize bu cevabı versin.
Ahırlarının yıkılması istenen köylüler sorularına yanıt ararken Arnavutköy Kaymakamlığı'ndan açıklama geldi. Tebligatı gönderen Hıfzıssıhha Meclisi'nin bağlı olduğu kaymakamlık hayvanların tahliye edilmesine yönelik kararlarının gerekçelerini sıraladı. Bölgenin ise Kanal İstanbul güzergahında olmadığını savundu. Ancak Ziraat Mühendisleri Odası proje o köyleri de kapsıyor diyerek rant tepkisinin arkasında durdu.
Bugünkü yapılan açıklama haklılığımızı da ifade ediyor, teslim ediyor. Derme çatma ahırlardan rahatsızlık duyuluyorsa destekte bulunun, ahırları düzeltsinler.
Çadır, derme çatma baraka, balkon ve giriş kat gibi sağlıksız ortamlarda hayvan besiciliği yapılması, hayvanların trafiğe başıboş ve kontrolsüz şekilde bırakılması gibi nedenlerle vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği olumsuz etkilenmektedir.
Kanal İstanbul veya oradaki rant planları ile ilgili çalışmalara hizmet eden bir karar olduğunu elbette ki reddedecek ama bunu da artık oradaki çiftçilerin ve kamuoyunun takdirine bırakmak gerekiyor.
İstanbul'un Arnavutköy ilçesi kanal projesinin merkezinde, köylerin çoğundaysa geçim kaynağı hayvancılık. Ahır sahiplerine bir bir tebligatlar gitmeye başladı. Ahırların yıkılması, hayvanların tahliyesi istendi. İddialarına göre gidecek yer de gösterilmedi.
Yarın ne olacağını bilmiyorsun. E şimdi hayvanlarını kaldır. Peki biz nereye gideceğiz?
Düzensiz ortamlarda yapılan hayvancılık faaliyetlerinin Kanal İstanbul Projesi güzergahı ve çevresindeki mahallelere taşınması için ahır ve hayvan sahiplerimiz teşvik edilmiştir.
Kanal İstanbul geçeceği için bazı yerleri boşaltıyorlar. Bu tebligatı okuduktan sonra bana da zor tutuyorlar. Hem kendi ahırımı yık diyorlar bana, hem hayvanları nereye götürürsen götür diyorlar.
Terkos Mahallesi ise Kanal İstanbul Projesi rezerv alanında bulunmayıp İSKİ içme suyu havzaları yönetmeliği hükümlerine göre koruma alanları içinde kalmaktadır. Ve yine aynı yönetmeliğin amir hükümlerince bu alanlar içerisinde entegre hayvancılık faaliyetleri yapılması yasaklanmıştır.
Göçe zorlanan işletmelerin hiçbiri entegre tesis değildir.
Ve aile tipi hayvancılık işletmeleri için gerekli tedbirleri almak koşuluyla kısıtlama zaten bulunmamaktadır. Bir kısıtlama yoktur İSKİ yönetmeliğinde de zaten.
Köylüler ahırlarını nereye taşıyacaklarını bilmiyor. Kaymakamlıksa Kanal İstanbul güzergahına taşınmaları için teşvik ettik diyor. Ancak Ziraat Mühendisleri Odası'nın iddiasına göre zaten tebligat giden ahırlar proje güzergahında.
on dokuz mahallenin bir kısmı e, güzergahın içinde ama e, bir kısmı da değil. Şöyle bir algı oluşuyor. E, Kanal İstanbul kendi sınırları içerisinde sadece e, çalışılacak bir alanmış gibi oluyor. Eğer öyleyse eski bir bölü yüz bin plan neden değiştirildi? Komşu alanlarında bu proje kapsamı içerisinde yapılaşacağı, tarım dışına çıkacağı, orman vasfını kaybedeceği, sulak alanların bozulacağı görülüyor zaten.
Benim başka bir gelirim yok. Benim imkanım yok. Ben nereye kaldırayım?
Şimdi burada devletin, hükümetin, belediyelerin tutumu tarıma, hayvancılığa nasıl baktıklarının göstergesi olacak. Dün dedim ki başka ülkeler de zengin ülkeler, Avrupalı ülkeler bunlar, gübre kokusunu kırsal, ulusal miras diye kanunla koruyorlar. İşte burada neymiş efendim? İşte rahatsızlık yaratıyormuş şehirde, şehir içinde kalmış filan. Şehir niye oraya kadar gitti ya? Şehrin bir sınırı olmalı. Oraya kadar gitmesine gerek yok. Sayın Cumhurbaşkanı da açıkladı, artık nüfusumuz da öyle artmıyor. Şehir artık göç vermeye başladı. Göç almıyor İstanbul. İki yıldır bunlar da açıklanıyor. Peki yeni konuta ne ihtiyaç var? Bizim asıl o keçilere, o koyunlara, o ineklere ihtiyacımız var ama siz onları şehir dışına atmaya çalışıyorsunuz. Derme çatma diye, ama düzeltin kardeşim. E bir de marka olmak, bakın bu aile işletmelerinden geçer. Avrupa'nın İsviçre filan mesela hep bunları destekleyerek marka oldular. Öyle entegre tesisle şununla bununla değil. E ama burada tabii bir inşaat cuntası var ki onların önü alınamıyor. O küçücük hayvanların peşine düşüyorlar. Sıkıntı da zaten asıl oradan kaynaklanıyor. Bundan bahsetmeye devam edeceğiz.